Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün elmas iki yüzlük aldık. Bundan bir şansımızı deneyelim dedik. Bakalım ikramiye çıkarabilecek miyiz? Şuradan başlayalım. Burası kare kod kısmı. Önce yukarı kutuları açalım. Ne geldi? yirmi. yirmi sayımız. yirmimiz nerede? yirmi bir, yirmi. Yukarıdaymış. İkinci kutuyu açalım. yetmiş iki. yetmiş ikimiz yetmiş iki bu yanda. Onu da açtık. altmış dörde bulsak güzel olur. Bakalım bir sonrakine. kırk iki. kırk ikimiz kırk iki bu yanda. Bu sırada. Bir sonrakine bakalım. kırk sekiz. kırk sekizimizin de bu sırada. Hadi bakalım. Bir sonrakine bakalım. yedi. yedimiz de bu sırada. Bir sonrakine bakalım. elli sekiz. Sivas. elli yedi. Nerede? elli sekizimiz burada. elli sekizimiz de burada. Bir sonrakine bakalım. altmış dokuz. altmış yedi. altmış dokuzumuz bu yanda. Bir sonrakine bakalım. otuz beş. otuz beşimiz otuz dokuz, otuz beş. Bu sırada. Bir sonrakine bakalım. altmış yedi. altmış yedimiz burada. Evet, burada bir tek bir sayı kaldı. otuz dokuz gelirse buradaki ikramiyeyi alacağız. Gelir mi? Bakacağız. Burada başka sayı var mı? Yok. Evet. Birinci sırayı bitirdik. Alt sıraya geçelim. yirmi sekiz. yirmi sekizimiz bu yanda. Bir sonrakine bakalım. otuz sekiz. otuz sekiz. otuz sekiz, otuz dokuzu bekliyorduk. otuz sekiz geldi. otuz sekiz bu yanda. Buradan da altmış üçe ihtiyacımız var. Bir sonrakini açalım. kırk beş. kırk beşimiz bu yanda. Buradan da on bire ihtiyacımız var. Bakalım hangisi gelecek ya da hiç gelmeyecek. yirmi bir. yirmi bir geldi burada. Bir sonrakine bakalım. kırk dokuz.
kırk dokuz burada. Bir sonrakine bakalım. altmış bir. Hep bu sıradan verecek şimdi. altmış birimiz orada. Bir sonrakine bakalım. yetmiş üç. yetmiş üçümüz. altmış üç. yetmiş üç bu yanda. Son iki sayı. elli iki. elli bir gelseydi ya. elli iki hiç ummadık yerden geliyor. Artık son sayımız. Son sayımız da iki. iki de buradan geldi. Evet. Rakamlarda herhangi bir şey bulamadık. Doğru mu? Bir daha bakalım. Yok. Bonuslara bakalım. Birinci bonusa bakalım. Birinci bonusumuzda yüzük geldi. İkinciye bakalım. İkincisi yumurta. Sonuncusu at nalı. Evet arkadaşlar. iki yüzlük elmas. Herhangi bir ikramiye çıkaramadık. Bonuslar dahi boş. iki yüz T L zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.